2026 yılı. Son zamanlarda bu tarihi ne kadar sık duyuyor olduk, değil mi? Etrafında dönen kehanetler, fısıltılar, teoriler, bir yanda The Economist'in her detayıyla incelenen o şifreli kapakları, diğer yanda Baba Vanga ve Nostradamus'un asırlık öngörüleri, hatta 800 yıllık gizemli metinler. Peki tüm bu işaretler insanlık için nasıl bir geleceğe kapı aralıyor? Hadi gelin bu şifreleri birlikte çözelim. İşte bu soru şu sıralar birçok kişinin aklını kurcalıyor. Çünkü 2026 yılı için ortaya atılan iddialar öyle sıradan tahminlerin çok ötesinde. Adeta bir dönüm noktasına, büyük bir değişime işaret ediyor. Gelin bu iddiaların kökenine hep birlikte inelim. Analizimize her yıl komplo teorisyenlerinin ve analistlerin adeta cımbızla incelediği The Economist dergisinin 2026 kapağıyla başlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bu kapaklar çoğu zaman basit birer illüstrasyondan çok daha fazlasını anlatıyor. Yıllardır insanlar bu kapakların küresel güçlerin gizli ajandalarını, gelecek planlarını sembolik bir dille bize duyurduğuna inanıyor. Hatta ne zaman büyük bir kriz patlak verse dönüp dolaşıp bu kapaklara bakılıyor ve işte aylar öncesinden bunu işaret etmişlerdi deniyor. Peki 2026 kapağı bize ne fısıldıyor? Kapaktaki ana sembol Amerika'nın 250. kuruluş yılını kutlayan bir pasta. Ama bir saniye, bu gerçekten bir kutlama pastası mı yoksa bir veda partisi mi? Analistlere göre pastanın etrafını saran o kaos sembolleri Amerikan gücünün zirveye ulaşıp artık düşüşe geçtiği bir dönüm noktasına işaret ediyor. Yani bu bir devri kapatma töreni olabilir. Şimdi pastanın etrafındaki diğer sembollere, yani teknoloji ve çatışmayla ilgili olanlara daha yakından bakalım çünkü kapak bize diyor ki savaşın kuralları tamamen değişti. Kapak gökyüzünün artık yeni ana savaş sahnesi olduğunu anlatıyor. Düşünsenize, her yerde vızır vızır uçuşan dronlar, sürekli sinyal yayan uydular ve farklı yönlere fırlatılan roketler. Bu semboller savaşın artık sadece karada değil, aynı anda gökyüzünde, uzayda ve dijital dünyada verileceğini gözümüze sokuyor. Ama asıl dikkat çeken nokta şu, kapakta silahların ve dronların hemen yanında şırıngalar ve etrafa saçılmış haplar da var. Bu bir tesadüf değil. Bu, geleceğin savaş alanının bizzat insan bedeni olabileceğine dair karanlık bir mesaj. Sağlık artık bir tedavi aracı olmaktan çıkıp bir kontrol mekanizmasına mı dönüşüyor? Ve işte geldik belki de kapağın en rahatsız edici sembolüne. Bir oyun kumandasına, yani bir joystick'e bağlanmış bir insan beyni. Bu, geleceğin en kritik savaşının nerede verileceğini çok net bir şekilde gösteriyor. Yani en kritik nokta şu. Bu sembol sosyal medya algoritmalarından tutun da doğrudan beyin bilgisayar arayüzlerine kadar uzanan bir kontrol mekanizmasını anlatıyor. Artık oyun oynamıyoruz, oyun bizi oynuyor. Büyük güçler artık sadece sınırlar için değil, bizim zihinlerimizin kontrolü için savaşıyor.
The Economist'in bu modern sembolizmi gerçekten de oldukça çarpıcı. Ama 2026'ya dair uyarılar sadece günümüzden gelmiyor. Yüzlerce yıl öncesinden gelen sesler de sanki benzer bir tablo çiziyor. Şimdi Baba Vanga ve Nostradamus gibi klasik kahinlere atfedilen iddialara bir bakalım. İki kahine atfedilen öngörülerde de ortak temalar hemen dikkat çekiyor. Büyük çatışmalar, doğal afetler ve insanlığı temelden sarsacak teknolojik ya da kozmik olaylar. Doğu-batı gerilimi, uzaylılarla temas, yapay zekanın yükselişi, sanki farklı ağızlardan çıkan ama aynı senaryoyu anlatan bir hikaye gibi, değil mi? Baba Vanga'ya atfedilen en sansasyonel iddialardan biri bu. Bu iddiayı savunanlar da son yıllarda artan UFO raporlarını ve yıldızlar arası cisimleri kanıt göstererek asıl büyük geminin 2026'da geleceğini söylüyorlar.
Nostradamus'un o şifreli metinlerinden yapılan bu yorumsa doğrudan jeopolitik bir gerilime, Doğu ve Batı arasında alevlenecek büyük bir güç mücadelesini işaret ediyor. Bu, günümüzdeki küresel gerilimlerle ürkütücü bir şekilde örtüşüyor.
Şimdi de son ve belki de en ayrıntılı kehanetler dizisine geliyoruz. Bu öngörüler büyük mutasavvıf Muhyiddin İbnül Arabi'ye atfediliyor. Ancak burada çok kilit bir nokta var. Bu metinlerin 2026 ile eşleştirilmesi tamamen modern bir yorumlama sanatı. Gelin bu karanlık tabloya ve arkasındaki yoruma yakından bakalım.
İbnül Arabi'nin metinlerinden yapılan yorumlara göre 2026 olayların adeta bir rüzgar gibi hızla yayıldığı bir yıl olacak. Bu rüzgar bir virüs olabilir, bir savaş olabilir, ekonomik bir çöküş olabilir. Bunu artan çatışmalar, kıtlık ve salgın hastalıklar takip edecek ve en sonunda da toplumsal bir çöküş yaşanacak.
Bu cümle belki de en çarpıcı olanı. Ekonomik krizin ve savaş psikolojisinin derinleşmesiyle toplumsal düzenin nasıl kırılabileceğini, sabrın azalıp öfkenin nasıl yükseleceğini anlatan bir yıl. Ve kehanetlerin detaylarına indiğimizde işler gerçekten de tüyler ürpertici bir hal alıyor. Hayvanları hedef alan bir salgınla gıda zincirinin çökmesi, insanlarda ortaya çıkan çiçek benzeri hastalıklar ve Orta Doğu'da özellikle Şam hattında patlak verecek büyük bir kargaşa. Tüm bunlar oldukça karanlık ve spesifik bir tablo çiziyor.
Peki tüm bunları duyduktan sonra asıl sormamız gereken soruya geliyoruz. Bütün bu anlatılanlar geleceğin birer kopyası mı yoksa ustaca yapılmış birer yorumdan mı ibaret? İşte bütün bu işin sırrı tam olarak bu noktada yatıyor. Bakın, aslında İbnül Arabi metinlerinde hiçbir zaman doğrudan 2026 yılını yazmadı. O, olayları hicri takvime göre döngüsel olarak anlatır. 2026 eşleştirmesi, modern yorumcuların onun metinlerini bizim takvimimize uyarlama çabasından, yani modern eşleştirme dediğimiz şeyden ibaret.
Yani sonuç olarak ister The Economist kapağı olsun, ister yüzlerce yıllık metinler, bunların hiçbiri geleceğin kesin bir fotoğrafı değil. Hepsi sembollerle dolu ve yoruma muhtaç metinler. Belki de asıl amaçları geleceği haber vermek değil, bugüne dair bize bir uyarıda bulunmaktır.
Belki de asıl soru bu. Geleceği tahmin etmeye çalışmak mı, yoksa onu şekillendirmek için bugün harekete geçmek mi daha önemli? Siz bu kehanetler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Bu analizi beğendiyseniz destek olmak için beğenmeyi ve yeni konular için abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.